Ne okuyorsun?
Öyle bakınıyorum dergiye.
Selin,
Hı.
benim kredi kartımın son ödeme günü geldi de.
Ee,
Bana biraz para verebilir misin? Yani geciktirmeyeyim.
ne kadar lazım?
üç yüz elli bin.
otuz beş bin demek istedin herhalde. Orada bir sıfır fazla gibi duruyor.
Yo, bir sıfır fazla falan değil. Direkt üç yüz elli bin T L.
Bir aylık harcaman mı bu?
Tabii yani ekstra ayda bir kere geldiğine göre doğal olarak bir aylık harcamam bu.
Ablacığım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Nasıl harcadın o kadar parayı bir ayda?
Pardon da Selin'cim, ben bu parayı keyfime harcamadım. Sen hastanedeyken ben her gün seni ziyarete gelmedim mi taksiyle? O taksi paraları neyle ödendi zannediyorsun? Ya da Tolga sen yoksun diye eve hiç alışveriş yapmadı. Ben bir sürü temizlik malzemesi aldım, bir sürü mutfak alışverişi yaptım. Ya.
Ev için harcadın yani. Bana gelmek için taksiye falan verdin.
Evet.
Antrede dört tane yeni bot gördüm Serra. İki tanesi hiç giyilmemiş bile. O kırmızı kaban, yeşil mont, kazaklar. Bunları da mı evin ihtiyacı olduğu için aldın?
Ya Selin...
Temizlik için falan mı lazımdı? O renk renk çantalar, onlar da temizlik için miydi? Yoksa ablama giderken değişik değişik takarım diye mi aldın ha?
Selin'cim anlamadım. Gerçekten şu an aldığım üç parça kıyafetin lafını mı yapıyorsun bana?
Üç par- Hangi üç parça? Neyin üç parçası bu? Gardıroba eşyaların sığmıyor senin. Ayakkabılığın iki rafını sen dolduruyorsun. Kaç tane çantan var senin bile haberin yoktur. Neyin üç parçası bu?
Selin'cim sana ekstremi ödeyemediğimi ve paramın olmadığını söylüyorum. Şu an bunları mı konuşacağız gerçekten?
E alırken ödeme gününü düşünmemişsin. Ben bu kadar para harcıyorum, ödeme günü geldiğinde nasıl ödeyeceğim diye sormamışsın bir kendine. Ha pardon. Pardon, nasıl olsa ablam öder demişsindir. Değil mi? Ama yok öyle bir dünya.
Ne demek yok öyle bir dünya?
Ne anlıyorsan o.
Vermeyecek misin yani?
Tabii ki vermeyeceğim.
Tamam sen de yoksa Tolga'ya söyleyelim.
Bitti Serra, bitti. Tamam mı? Tolga da ben de senin bankan değiliz, sponsorun değiliz. Tamam mı? Yeter artık.
Selin'cim icra başlatır banka ama biliyorsun.
Vermiyorum o parayı, vermeyeceğim.
Ya hapse atarlar beni Selin, HAPSE Mİ GİREYİM ben?
Atsınlar. Atsınlar, belki bir düzelirsin, bir bakarsın kendine ben ne yapıyorum diye.
Yok ben gerçekten sana inanamıyorum ya.
Ya Selin, ben en zor zamanlarında senin yanında olmadım mı? E, en zor zamanlarında sana destek çıktım. Hiç yalnız bırakmadım ben seni. Böyle mi teşekkür ediyorsun bana gerçekten? Bu mu karşılığı? Çok kırdın beni.
Kalacak bir yerin yoktu da o yüzden yanımda durdun.
Ne?
Yalan mı? Koskoca villa varken o üç kişilik öğrenci evinde mi kalacaktın? Para pul derdin yok. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Oh mis gibi hayat. Yanımda olacağı içinmiş.
Selin saçmalama.
Sen anca kendi rahatını düşünüyorsun. Bunun derdindesin, tamam mı?
Ba- bak çok kırıyorsun beni, çok ağır konuşuyorsun.
Az bile diyorum Serra. Az bile diyorum. Sırtımdan geçindiğin yeter artık. Ben seninle uğraşamayacağım.
Ben senin kardeşin değil miyim ya? Ben senin kardeşin değil miyim? Selin. Ablacığım son kez ya. Vallahi bak bir daha hiçbir şey istemeyeceğim senden. Bak. Selin hadi aç kapıyı ablacığım, konuşalım. Ya bak söz veriyorum sana bir daha hiçbir şey istemeyeceğim diyorum. Ya para falan da istemeyeceğim. Sadece şu kredi kartımı öde ne olur. Selin. Selin hadi. Ya ben senin kardeşin değil miyim? Niye yüzüstü bırakıyorsun beni Selin lütfen?